Şimdi boncuk ayağımı taktım. Arasına da boncuk koydum. Boncuk normallerden biraz küçük. O yüzden üç buçuğu deneyeceğim. Zikzak ve zikzak. Ayarı üç buçuk. Eğer çok büyük olursa bir üçü de denerim. Şimdi şöyle yapıyorum. Ve birkaç gidiş geliş üç buçuk gayet iyi duruyor arkadaşlar. Çok da oynatmayacağım. Hızımı da düşürdüm ne çıkacağını görmek üzere. Yine kısa mesafelerde kenarından kısa mesafelerden kastım biraz yakın tutuyorum. Yani buradan buradan tutmuyorum. Biraz daha yakın. Boncuğun çok sağa sola oynamasını engelleyecek şekilde tutuyorum ki iğneme bir çarpma olmasın. Normalde zaten çarpma yapmıyor zigzag düzgün ayarlarsak ama oldukça küçük bir boncuk çünkü. Evet. Hafif bir kotum esnek bir kot alttaki. O yüzden daha dikkatli çalışıyorum. Bakın şurada bir dönüş yapacağım için kendi elimle birkaç vuruş yapıp ayağa kaldırıp o şekilde döneceğim. Ve yine birkaç vuruşumu düz bir yol buluncaya kadar, bakın boncuğa değiyor. Birkaç yol buluncaya kadar <coughs> evet. Şu anda rahatım. Burada da yine az sonra bir dönüş yapacağım. O yüzden geldiğimde arkadaşlar şöyle oraya doğru geldiğimde makinamı yine iğne içinde özelliğini kullanarak kaldırıyorum. Bakalım nasıl dikmişiz. Şu anda diktiğim yerlerde boncuk şu şekilde duruyor. Gayet kullanışlı oldu. Bitmişini de bakın boncuğu yine yerleştiriyorum. Tekrar oturtuyorum. Yani buralarda düzenleme yapmam gerekiyor köşe dönüşlerinde ki rahat çalışabileyim. Bir sonrasını her boncuğun, her köşenin dönüşü farklı olacağı için yakın çekim e, gerekmiyor. Sadece köşe dönüşlerinde ne yaptığımı anlamanız yeterli.
Altı üstü mutlaka düzenliyorsunuz. Evet. Şimdi çalıştırabileceğim e, kıvama getirdim. Yani bu köşe dönüşleri biraz daha ihtimam isteyecek normalden. Şurada da görmenizi isterim. Şöyle bakın, köşeyi de rahatça döndüm. Köşeleri mutlaka destekliyorum yaparken. Evet. Şimdi şurada bir daha yaptık. Bakın kaldırdım. Hem de görmüş olun. Şurada gayet güzel bir dönüşle bu boncuğun bu kısmını da bitirdik. Tüm balığı bu şekilde bitireceğim. Görüşürüz.